Merhaba arkadaşlar, Anadolu uygarlıklarıyla devam ediyoruz. Konumuz Lidyalılar, İyonyalılar ve Urartular. Evet, Lidyalılarla başlayalım. Küçük Menderes. Tabi Lidya deyince aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Lidya deyince aklımıza hiç çıkmayan şey aklımızdan nedir? Para, değil mi? Para ülkesi, paranın icat edildiği ülke. Evet, Küçük Menderes ve Gediz Havzası'nda yaşadılar. Başkentleri Sart şehridir. Manisa'nın Salihli ilçesi bugünkü. Ve ticaretle uğraştılar. Kara ticaretiyle uğraştılar. Anadolu, Mezopotamya ve İran arasında önemli, ilk çağın en önemli yolu olan Kral Ticaret Yolu'nu canlandırdılar. Evet, Kral Ticaret Yolu'nu canlandırdılar. Bu yolu kim inşa etmişti arkadaşlar? Pers kralı Darius'un emriyle Persler inşa etmişti. Evet, tarihin ilk ücretli ordusunu kurdu Lidyalılar. Ama bir sorunları var. Ücret yok. Nasıl yani hocam? Evet, tarihin ilk maaşlı ordusunu kuruyorsunuz ama verecek maaşınız yok. Peki bu sorunu nasıl gidereceksiniz? Önceleri işte takas tarzı şeylerle halletmeye çalıştılar ama olmadı. Olmayınca maaşı ödeyemediler. Ödeyemeyince çözüm bulmak durumunda kaldılar. Ve tarihte ilk kez ne yaptılar? Bu ordunun maaşını ödemek için parayı icat ettiler. Değil mi arkadaşlar? Evet, parayı icat ettiler. Ve paranın icatı dünya ekonomi tarihi açısından devrim niteliği taşımaktadır. Çünkü ticaretin hızlandırılması ve kolaylaşması bakımından dünyada müthiş bir gelişimi ve birikimi, medeniyet unsurlarının oradan oraya taşınmasını kolayca sağlayacaktır para. Evet ve ilk serbest ticaret pazarını da kurdular. Ticarete çok önem vermiş Lidyalılar arkadaşlar. Ve Pers saldırıları sonucunda yıkıldılar. Yani onları bu paralı askerleri koruyamadı arkadaşlar. Evet, Pers saldırılarına direnemediler ve yıkıldılar arkadaşlar. Ve bir başka uygarlık İyonyalılar. İyon ne demek arkadaşlar? Kelime olarak baktığımızda kimyada bir terim değil mi? Bir kavram. Dolayısıyla bilimsel bir kavram değil mi? Evet, İyonya deyince de aklımıza zaten bilim ülkesi gelecek. Evet. Dikkat edin arkadaşlar. İzmir çevresinde polis denilen şehir devletleri halinde yaşadılar. Yani siyasi birlikleri yoktur İyonyalıların. Ve bu şehir devletlerini üç farklı yönetim şekliyle yönetmişler. Krallar, oligarşik hükümetler ve demokratik hükümetler tarafından yönetilmişler. Yani önce krallar, sonra oligarşik hükümetler, sonra demokratik hükümetler yönetmiş. Oligarşi nedir? Bir sınıfın, bir grubun, bir zümrenin üstünlüğüne dayalı yönetim. Yani tek kişi, çok kişi ve halkın iktidarı söz konusu olmuş. O zaman yönetim şekli zamanla değişmiş. Rejim değişikliği yaşanmış yani. Evet ve ticaretle uğraştılar. Deniz ticaretine yöneldiler. Kolonicilik yapıp zenginleştiler. Aynı zamanda polis denilen şehir devletlerinde özgür düşüncede olduğu için paranın ve özgür düşüncenin olduğu yerde ne gelişir arkadaşlar?
Tabii ki bilim gelişir. Değil mi arkadaşlar? Ve İyonyalılar Anadolu'ya Deniz Kavimleri Harekatı denilen Ege göçleriyle geldiler arkadaşlar. Evet, Ege göçleriyle Yunanistan'dan gelmişlerdir Anadolu'ya. Ve ilk çağda bilimin en ileri olduğu uygarlık İyonyalılardır arkadaşlar. Özgür düşünce ve paranın olduğu uygarlık dedim değil mi? Bakalım hangi bilginler var? Homeros, dünya edebiyatının önemli kişilerinden biri. İlyada ve Odessa'nın yani Yunanların milli destanının yazarıdır. Ve Herodot tarihçilerin ilki olarak kabul edilir. Hipokrat tıpçıların ilki olarak kabul edilir. Hipokrat yemini diye bir, değil mi? Doktorluğa başlarken bir yemin var arkadaşlar. Evet, yeminle sadık kalmalıdır doktor kardeşlerimiz. Evet, Thales ise matematik ve astronomi, ilk güneş tutulmasını hesaplayan adamdır Thales. Unutmayalım. Evet, Diyojen felsefe, değil mi? Filozof ve Pisagor geometri matematikçidir. Ve işte bu bilginler ilk çağın en ünlü adamları kimler? Homeros, Herodot, Hipokrat, Diyojen, Anaximenes, Thales, Pisagor gibi ilk çağın anormal adamları İonya'da yetişti. İlk çağda bilimin en ileri olduğu ülke İonya'dır. Ve son olarak Urartular. Urartular Doğu Anadolu'da yaşadılar. Arkadaşlar Urartu deyince aklımıza mimari gelecek. Evet, mimari ülkesi. Evet ve Doğu Anadolu'da yaşadılar. Başkent Tuşpa yani Van arkadaşlar. Ülkelerini Ennam denilen eyaletlere ayırdılar. Önceleri bu eyaletleri serbest bıraktılar içlerinde. Daha sonra baktılar ülke dağılacak. Merkezden vali atamak usulüyle yönetimi güçlendirmeyi, merkezi otoriteyi artırmaya çalıştılar arkadaşlar. Ve ilk çağın en iyi kale mimarlarıdır Urartular. Sebep niye kale yapıyorlar? Çünkü sürekli saldırıya uğradıkları için savunmaya önem vermek zorundalar. Ve ilk çağın en iyi madencilerdir. Çünkü Doğu Anadolu maden zengini bir bölgedir. Ve sulama kanalları inşa ettiler. Bu da ne içindir? Su içmek için midir? Hayır, tarımsal üretimi geliştirmek içindir. Tarım yapıldığının kanıtıdır. Oda biçimli kaya mezarlar yaptılar ve ölüleri eşyalarıyla gömdüler. Ahiret inançları çok güçlüdür. Evet, Urartular ahiret inancıyla ön plana çıkan bir uygarlık. Ve bu yüzden mezarlar oda biçimli ve çok geniştir. Odanın köşesinde mezar var arkadaşlar. Ve yani olmadı, o kadar geniş oda yapıyorsunuz. Bir televizyon, bir koltuk takımı atın da adam rahat rahat sıkılmasın, değil mi yani? Evet ve tarihçiden bir örnek soruyla bitirelim. Şimdi Lidyalılar diyor ki Lidyalıların tarihte ilk kez parayı icat etmeleri aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilemez? Arkadaşlar.
Hangileriyle ilişkilendirilemez? Şimdi daha önceki videolarda söylemiştik. Para gördüğünüzde aklınıza yazı gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Para yazılı kültürdür. O zaman A gitti. Peki para ticaretin kolaylaşması ve hızlanması dedik. Gelişir. Peki ticaret gelişirse takas. Takasa gerek var mı? Para var. Yok. Takasın sona ermesi sağlanabilir. Peki para, sen ben para yapabilir miyiz? Hayır. Para demek bir otorite demektir. Çünkü bir semboldür para. O sembolün arkasına o değeri katan bir güç gerekir. O da devlet. Evet, devlet gücünün varlığını gösterir para. Peki sosyal sınıf farklarını gösterir mi? Hayır arkadaşlar, sosyal sınıf farklarıyla alakalı bir bilgi vermez. Çünkü bu paranın kimde olduğunu ancak Allah bilir. Değil mi arkadaşlar? O yüzden sosyal sınıf farklarını göstermez. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, ilk çağda Anadolu uygarlıklarından Lidyalılar deyince aklınıza para, paranın icadı ki zaten hiç çıkmıyor aklınızdan. Sonra İyonyalılar deyince bilim ülkesi ve Urartular deyince arkadaşlar mimari, sulama kanalı gibi ve ahiret inancı gibi şeyler gelecek. Daha önceki söylediklerimizden Frigler deyince tarım ülkesi, Hititler deyince Etiler ve Anadolu uygarlığının kurucusu olarak aklımıza gelecek arkadaşlar. Evet, işte Anadolu uygarlıkları bu. Anadolu son derece etkileşime açık bir coğrafyadır ve Anadolu'da hem Mezopotamya'nın hem Mısır'ın hem de Avrupa'ya ait uygarlıkların birçoğunun özelliklerini görmek mümkündür. Anadolu bu bakımdan zengin bir medeniyet ülkesidir. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.